Adıyaman. İnsanın boğazı düğümleniyor ama her yer yıkık. Yani şehir merkezinde ayakta bina yok desek yeridir. Olanlar da hiç oturulabilecek değil zaten. Hayalet şehir ya. Allah yardımcımız olsun. Allah yine de devlete zeval vermesin. Bakın harfiyat kaldırma çalışmaları. Kepçeler ara vermiş artık. Şöyle baktığınız zaman araba bayisi bile yıkılmış. Buralar bina yıkılmışlar bak. Şu binalar hiçbirisi oturulacak durumda değil. Patlak çatlak her yer. Sol taraf yine aynı, ona keza. Yani ne tarafı göstereceğini şaşırıyor insan. Bakın buralar hep yıkık binalar. İnsanlar hala cenaze bekleyen insanlar var. Hala cenazelerini bekleyen insanlar var. kırk bir gün oldu. İnsanlar, bazı insanlar hala enkaz başında. Bilmiyorum nasıl olacak. Buralar nasıl ayağa kalkacak. Allah yardımcımız olsun.
Şuralar bakın, hala kepçeler orada da görün, karanlıkta görünüyor mu bilmiyorum ama hiçbir binada ışık yok. Hiçbir binada. Yani evler hiç e, yerel halk evlerin hiç oturulu, oturulamayacağını söylüyor. Bu vallahi bir daha böyle bir şeyi yaşatmasın. Yani yine olacak mı? Yine olacak. Ne ders çıkaracağız? İnşallah ben yanılırım ama doksan dokuz depreminden ne ders çıkarttıysak yine aynı dersi çıkaracağız. Fazlası olur, eksiği olmaz. İnşallah ben yanılırım. Adıyaman çok kötü bakın. Hiçbir yerde bir şey kalmamış. Hala enkaz kaldırma çalışmaları. Şuralarda kepçeler çalışıyor. Harfiyat kaldırıyorlar. Her yer yıkılmış. Yani şu binaya hiçbir şey olmamış. Bir tane de ileride var. Demek ki çalmazsan hiçbir şey olmuyor abi bak. Çalanların yeri de mahalle yok. Komple. Komple mahalle yok ortada. Hala gece olmuş. Harfiyat kamyonları çalışıyor. Hani diyor devlet. Ya kardeşim devlet ne yapsın? Devlet, Allah devlete zeval vermesin. Devlet yine insanların çadırını verdi, konteyner yaptı, üç öğün yemeğini veriyor. Her şeyi de devletten beklememek lazım. Yine Allah'a şükür bir devletimiz var ki yanımızda duruyor. Halkımızın yanında. Bakın her yer permi perişan ya. Her yer perişan. Yani hangi birini gösteresin? İnsanın içi sızlıyor ya bu. Yani bilmiyorum ya nasıl olacak, nasıl bitecek, ne olacak. Bak şurada daha hala buradaki işte meşhur şu yetmiş tane öğrenci vefat etmişti sporcu. beş yıldızlı otel diyorlardı, buraymış. Bir arkadaş söyledi bugün de. Burası dedi. Yani yetmiş kişiye mezar olmuş burası arkadaşlar. yetmiş tane cenaze çıkmış sadece bu araziden. Yerel halktan sohbet ettiğimiz kişiler sadece Adıyaman'da diyorlar. elli binden fazla diyorlar ya ölü sayısı. Bilmiyorum. Mantıklı mı? Yıkımın boyutuna bakarsan olabilir diyorsun. Çok aşırı büyük bir yıkım var şehir merkezinde, Adıyaman merkezde. Abi anlamadım nasıl olur, ne biter, nasıl olacak. Hep inşaat kaldırılmış, enkaz kaldırılmış arkadaşlar. Yani boş arazi değil buralar bakın.
Hayalet şehir. Hayalet şehir. Resmen hayalet şehir. Hayalet şehir. Yani oturulabilecek yer sayısı çok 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 az ya. Çok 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 az. Adıyaman olmuş. Buradaki yerel halk artık diyor ki Adıyaman değil abi diyor. Burası artık diyor Acıyaman diyor. Acı. Acı gözyaşı diyor. Daha burası ana cadde bu kadar yıkıntı. Ara sokaklar temelli beter. Hala bir işler çalışıyor. Yani çalışıyor dedim, paydos ettiler. Yıkılacak binalar var. Ağır, zaten yüzde doksan ağır hasarlı binaların.